Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an buradan yayın yapmak zorunda olduğum için gerçekten kendimi
Şu lafı söyle.
sizlerden özür diliyorum. Fakat çok fazla vaktimiz yok. O yüzden direkt konuya girmek istiyorum. Ben uzun videoları uzun zamandır çekmek istiyordum fakat hem çalışma şartlarının biraz sıkı olmasından hem de diğer taraftan kitap yazdığım için hem de aynı zamanda sosyal medya ile ilgilendiğim için çok fazla vaktim kalmıyordu. Fakat bugün vaktimiz oldu. Anlatmaya başlayalım. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Bora Sarsılmaz. Tam 8 yıl boyunca insan psikolojisini inceledim. Hatta bunun için 5 yıl boyunca İstanbul'a gidip bir tekstil firmasında, lojistik firmasında, inşaat firmalarında çalışıp insanları inceledim. Neden fakir kaldıklarını inceledim. Oradaki insanlar orada çalışmak için geldiğimi zannettiler tabii, fakat asıl amaç daha büyüktü. Türkiye nüfusunun %65'i fakir olarak sayılabilecek düzeydedir. Orta kesimde aslında bence fakir sayılır. Çünkü her istediğini alamayacak durumdadır. Bunun nedenini merak ettiğim için tam 5 yıl boyunca insanları inceledim. Aydan aya çalışıp ay sonunu getirmeye çalışan insanları. Kendimi de onları anlamak için yapabileceğim en iyi yolun ne olduğunu sordum kendime. Ve onlar olmak, onları anlamak için onlar olmak gerektiğini anladım. Bu yüzden önüme gelen her işte çalıştım. İş ayırt etmeksizin. Gelirimin arttığı işler, gelirimin düştüğü işler, asgari ücretli işler. Hepsinde neden insanlar fakir kalıyor? Bu sorunun cevabını merak ettiğim için girdim bu işlere ve sorunun cevabını buldum. İnsanlar para yönetmeyi bilmediği için, finansal okuryazarlığı bilmediği için fakir kalıyorlar. İşte tam da bu yüzden bugün buradayım, sizlerleyim. Finansal okuryazarlık tam da mevzu bu. Bana göre dünya üzerindeki bütün suçların genel olarak sebebi paradır, yoksulluktur. Düşünsenize, suç oranının en yüksek olduğu yerler nereleridir? Aslında yoksulluk oranının en yüksek olduğu yerlerdir. Benim asıl hedefim bu yoksulluk problemini insanlara finansal okuryazarlık eğitimi vererek bitirmek. Zaten bunun için buradayım. Ve inanın arkadaşlar, samimi bir insan, tanıyan tanır, dürüst bir insan. Umarım beraber çok daha iyi, çok daha refah günlere beraber ilerleriz. Benim tek hedefim budur. Ve bunu başaracağımıza da inanıyorum. Bugün Sıfırdan Milyoner Olma serisinin 32. günü.
Şöyle bir yaptığımız yatırımlara bakıyorum da aslında benim hedefim şu şekilde, planım daha doğrusu şu şekilde. İlk ay tamamen aldığım paranın tamamını haftalık dolar maliyet ortalamasıyla Bitcoin, kripto paralara yatırmak. Ondan sonraki haftalarda düzenli olarak vadeli mevduat hesabıyla gelir sağlamak. O vadeli mevduat hesabının da getirisini altına yatırmak. Bu şekilde bir yıl boyunca 1 milyona sıfırdan ulaşmaya çalışacağım ve ulaşacağıma da eminim aslında. Size de bunun mümkün olduğunu göstermek için buradayım. Çok fazla video çekemiyorum. Daha doğrusu uzun video çekemiyorum. Bunun için kusura bakmayın ama elimden geldiğince her hafta buraya video atmaya çalışacağım. Tabi isterseniz yatırım dersleri de gelecek. Bu size bağlı. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.